Evet sevgili dostlar, tarih 4 Ocak 2023. Bir önceki videomuzda anlattığım üzere sedir ağacımızın ilk ilaçlaması kök dip, gövde, dal ve yaprak uygulamasından sonra ikinci tedavi, ikinci uygulamasına geçtik. Şimdi bulunduğum bölge benim kendi köyüm. Kütahya iline bağlı, Hisarcık ilçesine bağlı bir köy. Ben Gediz'de görev yapıyorum, başka bir ilçede. Yaklaşık 35 kilometre bulunduğum köy, görev yaptığım yere. Ondan dolayı ilaçlama periyotlarında Ali Bey'in bilgisi dahilinde düzenlemeleri yaptık. Yani şöyle, ben belli periyotlarda, standart periyotlarda buraya ulaşım sağlayamadığım için, görev icabı izin alamadığım veya vakit ayıramadığım için 1-2 günlük esneklikler sağladık. Bugün ikinci ilaçlamamızı yaptık. Daha önce bir kök dip uygulaması uygulamıştık. Bugün gövde, dal ve yapraklara pompa vasıtasıyla, şu an için şarjlı bir pompam var. Bu pompa vasıtasıyla ilaçlarımızı yaptık. Farklı farklı ilaçlamalarımız var. İlaçlarımızdan detay veremiyorum, etik olmadığı için. Şu an için ikinci uygulamamızı yaptık. Dallara, köklere ve dip uygulamasıyla, gövde uygulamasıyla. Ayrıca göstermek istediğim, yine aynı şekilde benim 5 tane daha bahçemde farklı şekilde, yani aynı sedir ağacı olmak üzere aynı sedir ağaçlarından 5 tane daha sedir ağacım var. Bunlara da Ali Bey yine aynı tedavi uygulamamı önerdi. Yani gelişim göstermeleri ve sağlıklı büyümeler açısından en azından herhangi bir hastalık varsa bu sedir ağacımızın da olduğu gibi diğer ağaçlarımızda da olmaması açısından bunlara da tedavi uygulamamı önerdi. Şimdi bu sedir ağacımda ve yan tarafındaki sedir ağacımda yukarıdaki mevcut sedir ağacımda olan Haziran başında başlayan sararma bunlarda da mevcut. Yani yapraklarında ve dallarında sararma ve yaprak eksiklikleri mevcut. Bundan dolayı bunları da tedavimize, normal yukarıdaki hastalıklı sedir ağacımızın tedavisine bunlarla da başladık. Aşağıdaki şu sedir ağacımızda ve yan tarafındaki şu sedir ağacımızda başladık. Ama diğer 3 sedir ağacımızın da dalları, gövdeleri, yaprakları, kökleri gayet sağlıklı gözüküyor. Herhangi bir sararma, herhangi bir hastalık belirtisi yok. Ancak ben aynı bahçe içerisinde olduğu için ve bu ağaçlarıma da çok özen gösterdiğim ve değer verdiğim için bunlara da bakım tedavisi uygulamaya karar verdim ve Ali Bey de uygun gördü. Ali Bey'in tavsiyesi üzerine bu kararı aldık ve bu şekilde ilaçlamamıza başladık. Bunlara da aynı şekilde diplerine dip tedavi uygulaması ve yapraklarına yaprak tedavi uygulaması yaptım.
Tedavi detaylarını bilgi veremiyorum. Ahlaki olmadığı için, yani etik olmadığı için. Ali Bey'e müracaat ederseniz her türlü konuda yardımcı olacağına inanıyorum. Ankara içerisinde olanları, Ankara bölgesinde, Ankara çevresinde olanlar birebir Ali Bey ile irtibata geçebilir. Ali Bey bizzat gelip bahçenizde teşhis ve tedavi yöntemlerini, metotları uygulayabilir. Ben uzakta olduğum için Ali Bey'e teklif ettiğim halde Ali Bey kendi yönlendirmesiyle daha sağlıklı olacağını önerdi. Kendi gelmesinin biraz daha zor olduğu için biz bu şekilde tedavimizi devam ediyoruz. İnşallah ilerleyen aşamalarda aşama aşama sizlere göstereceğim. Bakın bu ağacımda da yukarıdaki sedir ağacımdaki sararmalar başlamış. Ondan dolayı buna da bir tedavi uyguladık. Şöyle net olsun diye göstereceğim. Sararmaları ve dökülmeleri. Yapraklar, dallarda da azalmalar var. Yapraklarda. Bunda da hastalık belirtisi başladığı için net bir şekilde sararmalar biraz daha gündüz vakti olsa net bir şekilde gözüküyor. Ben buna da aynı tedavime başladım. İnşallah aşama aşama Ali Bey'in önerdiği tedavileri uygulayacağız. Ve bu sedir ağaçlarımızı yaklaşık 40-45 yıllık binlerce anısı bulunan, binlerce olaya şahitlik eden bu ağaçlarımızı doğaya yaşamasına katkı sağlamış olacağız. Doğada tutunmasına devam etmesini sağlayacağız. İnşallah. Tekrar Ali Bey'e her türlü desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.